Evet arkadaşlar, merhaba. Biz bugün dedemizi korkutacağız. Zeynep, ne yapacağız biliyor musun? Hello Neighbor maskesini tak bakalım. Gidip dedeni korkutacağız, tamam mı? Hasan Ali dede nerede?
Bu da.
Dedeyi gidip çağır, tamam mı odasından? Hadi, hadi anneciğim bir çağır gel, şaşırsın.
Dede.
Dedenin odasına gidelim mi Zeynep? Hadi gidelim. Baba, baba eve biri gelmiş, yabancı.
Anam, kimmiş bu?
Sen de kimsin?
Wow.
Ben Hello Neighbor.
Anam ben senden korktum. Sen kimsin?
Hello Neighbor dedim ya.
Ne istiyorsun Hello Neighbor?
Abo, ne istiyorsun benden?
Ben bunun gözlüğünü istiyorum.
Abo, ben nasıl göreceğim?
Gözlüğü ne yapacaksın Hello Neighbor?
Ben de yaşlı bir Hello Neighbor'ın gözlüğü takarım.
Gözlüğü ne yapacaksın? Yaşlı dedenin gözlüğünü versene.
O ne güzelmiş.
Aa, gözlüğü aldı Hello Neighbor. Gözlüğünü bırakır mısın?
Ben bırakmam.
Hasan Ali dedenin gözlüğünü aldı Hello Neighbor. Aa, Hasan Ali üzüldü arkadaşlar. Has Zeynep'ciğim. Zeynep'ciğimi çağır. Zeynep nerede? Hello Neighbor.
Zeynep.
Şimdi Zeynep gelsin, o gözlüğü senden alır. Zeynep çok e, yaramaz birisi, biliyor musun? O gözlüğü sana bırakmaz.
Bırakır. Hı.
Nereye gidiyorsun?
Ver.
Vermem. Ben gözlüğümü aldığıma göre gideyim.
Nereye gidiyorsun? Bırak.
Bırakmam.
Aa, gözlüğü aldı kaçıyor.
Benim gözüm
Gözlüğü bıraksana ya. Versene gözlüğü.
Benim gözlüğüm bu.
Ya verir misin gözlüğü? Bırak gözlüğü.
Oğlum,
Hadi bırak.
Benim.
yemin ya.
Gözlüğü bırakır mısın?
Tamam gayrı.
Benim. Abim bunu saklanacak.
Aa, gözlüğü bırakmıyor arkadaşlar ya.